Evet değerli dostlar, yavaş yavaş e, bu projemizin sonuna geleceğiz. Şimdi sizlerle birlikte ikinci sütunumuzu oluşturmaya başlayalım. Bildiğiniz gibi birinci sütundaki işlemleri nasıl ki with col bir ile yapıyorsak şimdi with col iki ile birlikte gerçekleştireceğiz değerli arkadaşlar. Ve bunu da try bloğunun içerisinde yapmamız gerekiyor ki çünkü deneye yanıla olası bir hata durumunda da kullanıcılara çeşitli hataları döndürebilelim. Şimdi ben burada with column iki olarak bunu çağırıyorum. Peki devamında bizlerin ne yapması lazım? Arkadaşlar, artık işlenmiş görüntüyü göstereceğiz. Öncelikle burada bir markdown oluşturalım. Streamlit nokta markdown diyorum ve burada geleceğim ve sizlerle birlikte H iki etiketimi çağıracağım ve bunun içerisinde bundan bildiğiniz gibi subheader e, sınıfımız vardı bizim. Geliyorum ve bunu da çağırıyorum. Subheader şeklinde bunu da tanımlıyorum. Bu etiketimi kapatıyorum. Ve aynı şekilde etiketimin içerisine geleceğim ve işlenmiş görüntü yazacağım. İşlenmiş görüntü. Peki işlenmiş görüntünün altında neyi görüntüleyeceğiz? Tabii ki işlenen görüntüyü de göstermemiz lazım. Bildiğiniz gibi bu image fonksiyonu ile birlikte sağlanabiliyordu değerli arkadaşlar. Birinci gireceğimiz parametre hangi görüntüyü görüntülemek istiyorsak onun değişken ismi. Zaten biz bunu processed image olarak önceki derslerimizde bahsetmiştik. İkinci parametremiz caption. Yani bu görüntünün altında nasıl bir yazı yazılmasını istiyorsanız onu belirtmeniz gerekiyor. Zaten biz bunları result caption'larla birlikte oluşturmuştuk değerli dostlar. Ve sizlerle birlikte oluşturmuş olduğumuz görüntülenecek görüntünün e, oluşturulan konteynera yani sütuna doğru bir orantıyla gösterilmesini istiyor muyuz, istemiyor muyuz? Onun da parametresini tanımlamamız lazım. Bu da use container width ile birlikte sağlanıyor değerli arkadaşlar. Eğer bunu true yaparsak kendisi bunu otomatik bir şekilde boyutlandıracaktır. Peki görüntünün bilgilerini bu şekilde gösterebiliyoruz. Artık ne yapmamız gerekiyor? Şimdi değerli dostlar, artık gelelim dönüştürülen görüntüyü indirme seçeneğini oluşturalım sizlerle birlikte. Peki bunu nasıl yaparız? Öncelikle bizim geçici bir hafıza oluşturmamız gerekiyor. Bunun için bir fonksiyon kullanmamız gerekiyor. Bu fonksiyonumuzun ismi aslında I O modülünün içerisinde bulunan bir fonksiyondur değerli arkadaşlar. Bakın yukarıda I O modülünü input output modülünü dahil etmiştik. Şimdi gelelim ve bunun içerisinde bulunan bytes input output fonksiyonumuzu çağıralım. Ben geliyorum burada. Örneğin geçici hafızalar için temp gibi bir değişken oluşturabilirsiniz veya buff gibi e, bir değişken de oluşturabilirsiniz. Bu buffer'dır aslında. Eşittirimi koyuyorum ve input output modülümün içerisinde bulunan bytes I O sınıfımı çağırıyorum. Devamında ise parantezimizi açtık. Peki devamında bizlerin ne yapması gerekiyor? Artık bizim görüntümüzü kaydetmemiz gerekiyor. Peki görüntümüzün ismi ne?
Processed image. O zaman ben bu değişkenle birlikte görüntümü kaydetmek istemez miyim? Tabii ki isterim. Bunun için de benim ne yapmam gerekiyor değerli arkadaşlar? Processed image değişkenime gideceğim ve bunun içerisinde bulunan save metodunu çağıracağım. Bu iki farklı parametre alır. Birincisi, sen bunu hangi hafızaya kaydetmek istiyorsan onun parametresini gireceksin. Ki biz bunu zaten buff olarak tanımlamıştık. İkinci gireceğimiz parametre ise formattır değerli arkadaşlar. Hangi formatta tanımlamak istiyorsan onu tanımlaman gerekiyor. Bizler P N G formatında tanımlayalım. Siz bunu J P G, J P G gibi formatlarda da kullanabilirsiniz. Ancak ben P N G kullanıyorum ki daha düşük boyutlarla işlemler gerçekleştirebilelim diye. Bir de artık benim ne yapmam lazım? Görüntümü indirebilmem için geleceğim ve bu oluşturmuş olduğum hafızanın değerlerine ulaşacağım. Bunu da byte image gibi bir değişkenle oluşturalım. Bunu nasıl sağlarız? Buf'a gideceğiz. Bunun içerisinde bundan get value fonksiyonumuzu çağıracağız. Böylelikle ne oluyor biliyor musunuz? Buradaki hafızada depolanan, yani buff değişkenimize depolanan verinin değerlerine ulaşmış olacağız ve bu da byte im gibi bir değişkende tutulacak. Peki devamında bizlerin ne yapması gerekiyor? Değerli arkadaşlar, download butonu oluşturacağız. Yani indirme butonu. Neyse ki Streamlit'te buna ait bir fonksiyon mevcuttur. Bu fonksiyonumuzun ismi de S T download download adre butondur değerli dostlarım. Şimdi bunun içerisinde belli başlı parametreler girmemiz gerekiyor. Öncelikle bu butonun ismi ne olacak? Bunu label etiketiyle birlikte sağlarız. Örneğin bizim fonksiyonumuz, butonumuzun ismi görüntüyü indir olsun. İkincisi, neyi indireceğiz biz? Hangi veriyi indireceğiz? Bu da data parametresiyle sağlanıyor. Zaten biz get value'yu niye kullandık? Görüntünün değerlerine ulaşabilmek için, değil mi? Bellekteki değerlerine. Bu sebepten dolayı burayı byte image şeklinde tanımlıyorum. Üçüncü gireceğim parametre, sen yeni indireceğin görüntü dosyasının ismini ne yapmak istiyorsun? E bunu da file name parametresiyle sağlayacağım. Örneğin şöyle diyebiliriz. Processed image nokta P N G olarak bunu indirebiliriz değerli arkadaşlar. Bir de biz ne yapacağız? Dosyanın türünü tanımlamamız gerekiyor. Bunu da mime parametresiyle sağlıyoruz. Bunu da geliyorum image taksim P N G olarak tanımlıyorum. Peki bu tam olarak ne işe yarıyor? Şimdi değerli arkadaşlar, MIME dediğimiz yapı Multipurpose Internet Mail Extensions olarak açıklanmaktadır. Dosya formatlarını ve içerik türlerini tanımlamak amacıyla kullanmış olduğumuz bir standarttır zaten bu. Ee, aslında dosyaların nasıl işleneceğini anlayabilmesini sağlıyoruz biz buradaki oluşturmuş olduğumuz butonun. Bizler görüntü indireceğimiz için bunun image olduğunu, yani bir görüntü olduğunu söylüyoruz. İkinci yazdığımız değer ise bunun Uzantısını tanımlamış oluyoruz. Yani örneğin bu bir metin dosyası olsaydı bunu text olarak tanımlardım ve uzantısını da gelip burada tanımlardım. Eğer bu bir P D F olsaydı, P D F'ler uygulama sayılıyor. Bunu application olarak tanımlardım. Bunun da aslında dosya türünün nokta P D F uzantılı olduğunu belirtirdim. Bu sayede ne oluyor biliyor musunuz? Dosyayı doğru formatta sunmamızı sağlıyoruz. Peki devam ettiğimiz zaman bizlerin ekstradan ne yapması gerekiyor değerli arkadaşlar? Şimdi try yapımızı zaten oluşturmuştuk. Bir de bunun exception'ını yapalım. Doğru blokta mıyız? Evet. Ben burada except metodumu çağırıyorum ve bunun bir exception olduğunu ve e hatası olduğunu belirtiyorum. Yani şuradaki döndürülecek hataları E harfi olarak kullanılmasını gerektiğini söylüyorum. Ve Streamlit'in içerisinde bulunan bir fonksiyon mevcut. Error fonksiyonu kullanıcılara hangi hatanın olduğunu şimdi sizlerle birlikte söyleyelim. Diyelim ki bir hata oluştu diyelim. İki nokta üstemi koyuyorum. Süslü parantezimi açıp kapattım ve nokta formatımı tanımlayıp burada aslında E ile birlikte var olan hatanın döndürülmesi gerektiğini söyleyeceğim. Bunu aynı şekilde kopyalıyorum ve buraya yapıştırıp şuradaki string yapıyı da silelim ve diyelim ki lütfen farklı bir görüntü veya dosya seçin diyelim. Dosya seçin. String'imi de bu şekilde kapattım. Peki bu işlemleri yaptığımıza göre bizim ekstradan yapmamız gereken bir işlem var mı? Arkadaşlar şurada if koşulumuz vardı değil mi bizim yukarıda? If koşulumuz ne işe yarıyordu? İşte dosyanın yüklenen bir görüntü olup olmadığını zaten biz bu şekilde anlayabiliyorduk. E bir de olası hata durumlarının önüne geçmek amacıyla doğru blokta mıyız? Bir kontrol edelim de şunu. Şu hemen şu if koşulunu şu şekilde aşağı indiriyorum. Evet, doğru blokta olduğumuzu else koşulu oluşturalım. Ve diyelim ki kullanıcıya bilgi verelim. Çünkü kullanıcı görüntü yüklenmediğinde örnek bir mesaj göstermesini isteyelim. Parantezimi açıyorum ve diyorum ki lütfen bir görüntü yükleyin. Yükleyin. Desteklenen formatlar formatlar iki nokta üst üste J P G, JPEG ve P N G. Peki bu şekilde yaptıktan sonra artık bizlerin ne yapması gerekiyor? Artık ana fonksiyonumuzu çağıracağız değerli dostlar. Bunun için de şu şekilde bir yapı kullanıyoruz. Genelde biliyorsunuz Python'ın ana fonksiyon oluşturma e, yapısı yoktur. Python mesela C plus plus'ta vardır, Java'da vardır veya C Sharp'ta vardır. Burada sizin ana fonksiyon oluşturmanızı sağlar bu gibi diller. Ama Python'da bir ana fonksiyon yapısı oluşturmak istiyorsanız kullanacağınız komut burada name değerine ulaşıp bunun Main'e denk olup olmadığını kontrol edeceğiz. Ki bu genel olarak koşulun içerisine girmesini sağlayacak zaten. Ve burada main fonksiyonun çalıştırılmasını sağlayacağız. Peki, bu dersimizde sizlerle birlikte projemizin son haline gelmiş olduk. Sizlerle birlikte hem görüntü işleme hem de web uygulaması kullanarak bir uygulama geliştirmiş olduk. Şimdi ne yapacağız? Bu uçtan uca bir proje olabilir ancak bir de bunun requirement dosyalarını da sizlerle birlikte oluşturalım değerli arkadaşlar. Haydi şimdi diğer dersimize geçelim ve sizlerle birlikte projemizi test edelim.